Esco Vlog kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün scooter için almış olduğum bu ürünü sizlere tanıtacağım. Bu ürün genellikle olarak bisikletlerde kullanılsa da bunu scooter'a uyarlayıp gece görünürlüğü daha çok arttırmak isteyeceğiz. Şimdi kutu açılışına geçelim. Evet arkadaşlar, şu an ürünü kutusundan çıkartıyoruz. Ürün cihazı kendisi tamamıyla bu. Bunu bu şekilde buraya koyalım. Bu kumandası, şu sinyal, sağ sol, uyarıcı lamba ve lazer. Yani yere lazer ışık çiziyor şu. Sağ sol, uyarıcı ışık ve lazer. Daha sonrasında içinden bisiklet gidonuna bağlayabilmek ya da selenin arkasına bağlayabilmek için aparat. Şarj aleti, gidona tutturabilmek için, yani kumandayı gidona tutturabilmek için lastik ve birkaç takım bağlantı malzemeleri. Evet arkadaşlar, montaj sırasına geçmeden önce almamız gereken iki tane bu plastik aletten bahsetmek istiyorum. Bu plastik aletler GoPro aparatları tamamıyla ilgili almış olduğumuz cihazı bunun uyumluluğunu sağlayabilmek ve ilgili çamurluğumuza sabit bir şekilde montajını tamamlayabilmek için bu aleti satın almamız gerekiyor. Ben bu ürünlerin ikisinin de açıklamasını, daha doğrusu linklerini açıklama kısmına bırakacağım. Oradan temin edip siz de bu aynı işlemi sağlayabilirsiniz. Hadi gelin hep beraber montaj videosuna geçelim. Evet arkadaşlar, ben daha önce montajını yaptım ve ben çift taraflı bantla ekstra olarak desteklediğimden dolayı bunu söküp size gösteremiyorum. Yapacağınız işlem tamamıyla basit. Örnek veriyorum, bu almış olduğunuz aparatla bir şarjlı yardımıyla buradan ufak bir delik açıyorsunuz. Bu deliği aynı şekilde çamurlu da deliyorsunuz. En ufak vida, yani küçük vida, o vidayı da sizlere şöyle şekilde göstereyim. Şu küçük vida tekere zarar vermeyecek şekilde sabitlenmesine yardımcı oluyor. Daha sonrasında şarjımızla hemen bu arada montajına da başlayalım. Şarjımızla bu şekilde vidalıyoruz. Bu arada şarjı kullanırken muhakkak çamurluğu sabit tutun ki daha rahat montaj gerçekleşsin. Evet, bu şekilde şarjımızla vidaladık ya da tornavida, siz hangi ihtiyacınız varsa. Bu arada çamurun arkasından vida çıkıyor. Onunla yana yana sıkıntı yok. Bayağı bir esneme payı var. Yaklaşık 1,5 parmak bir esneme payı var. Yani ben bu şekilde bastırsam bile, örnek veriyorum, bu konuyla alakalı hiçbir şekilde lastiğe zarar vermiyor. Arkadaşlar öncelikle almış olduğumuz aleti bunun içine sığdırabilmemiz için şu vidayı çıkartmamız gerekiyor. Aksi halde sığmayacak. Şu vidayı bir yan keski yardımıyla şuradan tutup çekiyoruz. Ve boşaldı. Daha sonrasında bu cihazımızı elimize alıyoruz. Yine şarjlı ya da bir tornavida yardımıyla bunu buradan söküyoruz.
Ve arasında boş kalan, yani arasındaki şu küçük parçayı çıkartıyoruz. Bu parçayı çıkarttıktan sonra şu şekilde bastırarak, yani sol tarafınıza bastırarak bunu oturtturuyorsunuz. Oturtturduktan sonra bunu lütfen bırakmayın. Daha sonrasında otomatik kendi atabiliyor. Yine aynı bu şekilde vidayı buradan geçiriyoruz. Karşı taraftan geçeceğini emin olana kadar zorlayın biraz. Kırılmayacaktır ürün. Biraz sert davranmamız gerekiyor girebilmesi için. Daha sonrasında bunu bu şekilde ilettikten sonra bir saniye. Vidamız nerede? Vidamızı da bulduk. Bu vidayı bu şekilde tutup sabitliyoruz. Bütün sabitleme işlemimiz bitti ve oynar bir şekilde yapabileceğiz. Bakın bu şekilde montaj, yani aksiyon aparatına bağlamış olduğumuz elektronik cihaz montajı bu şekilde tamamlandı. Evet arkadaşlar, bunu da buraya tutturduktan sonra tek kalan işimiz bunu bu yuvasına oturtmak. Şuradan ince yerden bastırdığınız zaman bu otomatik olarak yuvasına oturuyor. Gerekli şekilde aksiyonu bu şekilde alabiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, kutu içerisinden çıkan kumandamız ve onu gidona sabitlememiz için gönderilen lastikle gidona sabitliyoruz. Küçük olan yeri bu şekilde buraya. Daha sonrasında biraz sert asılmanız gerekiyor arkasından. Bir saniye. Şuradan tutup çektikten sonra bunun oturması gerekiyor. Evet. Biraz zor oluyor ama oldu. Evet, kumandamızı da bu şekilde montajlamasını bitirdik. Hatta bunu biraz şu boşluğu ben size göstermek istiyorum. Şuraya fazla yanaştırmayın. Gaz pedalına biraz sürtebilir. Biraz daha içeri doğru koyarsanız çok rahat edeceksiniz. Kumandamızı da bu şekilde monte ettik. Gelin şimdi performansına geçelim. Evet arkadaşlar, ürünün şurada küçük bir düğmesi var. Tam yanında zaten siz de aldığınız zaman göreceksiniz. Bu düğmeyi bir kere basılı tuttuğunuzda ürünümüz aktif hale geliyor. Ve birazdan modlarını sizlere göstereceğim. Evet arkadaşlar, ürünün montajı tamamıyla bitti. Şimdi sağ sinyal veriyoruz. Sol sinyal veriyoruz.
Uyarı ışığını açıyoruz. Birinci modu bu. İkinci modu bu şekilde yanıp sönüyor. Üçüncü modu da hem sağa hem sola kayan ledimiz mevcut. Ve yere en sevdiğim özellik lazeri çıkartıyoruz. Bakın. Yerde bu şekilde yolda giderken lazer çıkartıyor. Ürün tamamıyla bu şekilde. Arkadaşlar montajımız tamamıyla gerçekleşti. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, like atmayı ve yorumlarda bulunmayı unutmayın. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.